Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2024'e girdik biliyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar, yine 2024'e girdik.
Evet arkadaşlar, yine ikimiz video çekiyoruz ya.
Aynen.
Bu sefer ne oynuyoruz?
Bruce Brawl. Adını söyleyemem.
Nulls.
He, Nulls Brawl işte.
Benim karakterlerimi göstersen şöyle profilimden.
Arkadaşlar görüyorsunuz, her karakter var ama görüyorsunuz.
Bütün kostümler de var.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın bakın görüyorsunuz arkadaşlar, bende de var.
Nulls Brawl'daki her şeyi maxladım ben.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Ya öyle bir konuşuyorsun ki sinirim bozuldu.
Arkadaşım, arkadaşlar bir kostüm.
Hadi hazır ver, hazır.
He şey, onlar şeymiş. Bak görüyorsunuz işte, 3 tane götürse seçsem yeter yani.
Hadi hadi hazır ver.
Kaboneyim kabone. Tamam seçin. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bildirimleri açın. Yoksa yerim sizi. Adam olun.
Arkadaşlar
2024'te adam edin. Adam olun. Abone olun.
bu kutular niye böyle hiç bilmiyorum. Uzay güncellemesi geldi galiba Nulls Brawl. Bütün spreyler de var bizde. Almak için elimizi ağlattık. Elimiz honur honur ağladı.
Arkadaşlar bu oyunu yüklemek için Google'dan yüklemeniz gerekiyor. Değil mi? Ama Google'dan ne yazacağınızı söylemem işte.
Hı hı. Oyunun adını yazacağız.
Ama hangi siteye gideceksiniz orada?
Zaten bir tane bir site var. Kaç kaç, vurmakla uğraşma. Okeyci Mortis'i seçseydin ya. Lan lan Crow Crow saldırma. Oğlum zehirlendim.
Öldü.
Hayır. Bir ağlıyor ya. Ama ben karakter değiştirdim.
Ben de.
O sırada karakter yerine kostüm değiştiren.
<laughs> Arkadaşlar ben tabii ki de bunu seçeceğim ama bu sefer bunu seçeceğim.
Arkadaşlar ben
Neyi seçeceksin Doruk'cum?
sevdiğim karakterler olan Squeak'in altın kostümünü
Doruk'un videosunda görüyorsunuz zaten ne seçtiğini. Değil mi?
bunu seçmeyeceğim.
La.
Arkadaşlar ne seçeyim? Bana savaşçı önersene ya, aklıma bir şey gel.
Savaşçı öneriyorum. Bruce Brawl'da da mı savaşçı öneriliyormuş? Oh my goodness.
Hadi öner artık.
Yanlış tıkladım, yanlış.
Spike mı? Bak hadi.
Elim kaydı, dur bekle.
Meg mi?
Şaka yapma şaka.
Hadi doğruyu göster. Arkadaşlar bizi bekletiyor ya. Crow.
Evet.
Hı. Of, kostüm değişti. Kostüm kötü. Bu olsun. Bu olsun. Yok bu iyi, bu kalsın.
Boş ver, boş ver, bu olsun. Hadi hadi hadi. Gazla.
Ondan sonra Spike seçerim ha. Sen de şey atsana bakalım seninki nasıl. Oo, görüyor musunuz arkadaşlar, havalara girdi. Ne haber Kit? Akşama tik.
Esprin de amma saçma. Atlarım adam üzerinde senin.
İki vuruşta ultini doldurabilirsin diyecektim de öldü.
Sen de öldün, ortada kalıyorsun öyle.
Karakter bir sağa bir sola gidiyordu. Benim komutlarım altından çıktı.
Yemin et. Yemin et. Döverim seni.
Robot.
Ben de değiştireceğim.
Robot Spike'ı mı seçsin?
Tahmin et ne seçeceğim.
Kundakçı Spike.
Hayır.
Bence bu demiş.
Meka bağı. Meka meka.
Arkadaşlar hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Ben olsam Cartoon Spike. Heh.
Kartun. Arkadaşlar ben kartunum. Dur ben de sana önereceğim.
Cartoon.
Şimdi ben ne seçeceğim?
Güzel öner.
Kendimi öneremiyorum. Sen Charlie ile iyiydin ya.
Ya Charlie ile acayip kötüyüm ben.
Tamam seç kafana göre, ben şeyi seç. Adım Baz Baz. Bazım vardı benim şimdi aklıma.
Öhüm öhüm.
Hop. İf oğlum çok kötü kokuttun etrafı. Üf, üf, üflüyorum çok kötü kokuyor. Cisim pis kokuyor. Zortladın değil mi? Pis kokuyor.
Yo.
Üü. Lan ultim doldu.
Bir iş... Abi bir işimiş ya. O yüzden kokuyormuş.
Bir mi işemiş? Ama o kadar terbiyesiz biri değil.
Demek ki terbiyesizmiş abi.
Evet, doğdum son. Ultimi aktif edeyim şöyle. Aa.
Bir kişiye daha vurmam lazım.
Oğlum nasıl bunlar bana tek atıyor? Benim Buzz'ın canını biraz geliştirmem lazım. Olsun, ikinciyiz.
Yapmışım. Lan bu şey ne?
Lan.
Emoji.
Ne oldu bana?
Emojici diyorum. Kapandım lan. La 70 mi?
Arkadaşlar bu karakterim sürpriz olsun. Kim olsun?
Niye hepsinde tik var sorabilir miyim?
Çünkü hepsini aldım.
Ne ara?
Hepsini aldım gösteriyor ama aslında daha birincide bile değiliz.
Ben futbol topunu.
Sen çok yıldız. Bakma sürpriz.
Bakma Sprite.
Madem herkes bunu seçiyor ben de bunu.
Lan ne alak?
Arkadaşlar kostüm çıkarsa kanala abone olun.
Ben değiştireceğim.
Efsanevi yazdı lan. Ay hiper şarj çıktı, olsun abone.
Ben değiştiriyorum o karakteri. Kostümü diyorum.
Arkadaşlar dediğim ilk şeyden efsanevi çıktı. Bakalım bundan ne çıkacak? Bundan efsanevi çıktı. Ne lan? Evet. Hadi o mu? Ya dur bunu. Hadi maç atmaya geldik buraya. Fındık kıranı aldım.
Sen gidip fındık çıran, yılanı deliğimden çıkaran, mübarek aramazsam.
Yayıl amca fındık mı kırıyorsun? Evet evladım, ben bir de çok iyi şarkı söylüyorum. Söyle bakalım.
Söyle bakayım usta.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Aferin, güzel.
Çok iyi söylüyor değil mi arkadaşlar?
Lan fındık atıyor.
İyi.
Abi nimettir atma.
Fındık mı?
Niye nimeti atıyorsun? Nimeti saldırmak için kullanıyor.
O, yok artık yani. Abi o kadar da olmaz yani.
Abi sen Müslüman değil misin?
Yeni öğrendim. Adam Hristiyanmış.
Hayır, ben Hristiyan değilim.
Nesin? Alman mısın?
Brawl Stars'ın yapımcısı verdi bana bu özelliği. Ha! Bir vuruş kalmıştı ölmesi. Sağ zikzak yapsaydım vuramaz.
Şapkamı çekiyorum, neden anlamadım.
Evet. Evet.
Evet. Evet. Evet. Evet.
Sus lan.
Sen sus lan.
Bir dakika. Ben seni bir dakikalığına atacağım.
Bir saniyeliğine attı bana bu My Little Kind.
Tamam. Ben bir kulüp yapacağım.
Tamam.
Katılsana.
Tamam. Tamam. Tabii ki de bunu seç. Ama bu kostüm
2024'ün tersi. 2024'ün tersi kulübün adı. Kulüp adı Oyun Bey tabii ki de. Et işareti Oyun Bey. Açıklama, abone olun. Dur daha kurmadım. Ne olun? Reklam kupası. Açık Türkiye TR. Olur. Evet, şimdi birisinin katılmasını bekliyorum. Aa, biri katıldı bile, ne kadar güzel.
10 numara bir kişi bu.
Kim bu ya?
Acaba bu öldüm kim ya?
Şu an üye gibi gözüküyorsun ama bende. Başka ne yap? Bir çıksana şeyine bir şey. Ne geldi ya acaba gelen kutusuna?
Acaba o da abone ol. 10 numara iş. Ben de tam sen. Aynı anda yaptık arkadaşlar. İlkidaşlar, arkadaşlar, pırtadaşlar.
Ben birazdan maymun olacağım.
Monkey mi?
Double monkey.
Ellerim niye yanıyor benim?
Arkadaşlar bu arada buradan da Clash Royale'e gönderme yapayım. Çok iyi bir oyundur. Hak ediyor.
Bence hiç güzel değil.
Güzel bir oyun. Ya, oynamanızı tavsiye edebilirim.
Ben edemem.
Clash Royale de çok güzel. Hayday da. Boom Beach'i de oynuyor.
Haydi.
Hayda genellikle sinirlendiğinde oynanan bir oyun. Sinirlendiğinizde rahat olabilirsiniz.
Hala video çekiyor siz.
Allah. Lu 2024'e hazırlanmış.
2024 gücü. Öldüm.
2024'ümüz hayırlı uğurlu olsun. Umarım hepiniz elmas kazanırsınız.
Çok iyi espriydi. Arkadaşlar espri yapayım. Torun bacısına ne denir?
Tacı.
Torbacı. Ha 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 ha.
Şu kimin? Ecem'in.
Ama o tor. Tıhor diye yazılmıyor.
Tor bacı.
Ama daha istemiyorum.
Karşı karşıya oturan adama oturan adamlara ne denir?
Karadam.
Menemen.
Menemen ne alaka?
Men emen. Menemen.
Menemen çok saçma.
Ha ha ha. Çok komikti.
Aynen kardeşim çok komikti.
Ha.
Anlamadım.
O çocuk.
Yaptığın şakalardan bir bip anlamadım.
Bir gram anlamadın mı? Bip. Pardon.
Küfür etme, küfür etme. Sensör koyuyor.
Bip.
Yapma.
Vegan, vegan yeah.
Evet. Ben bu tur efsanevi sürpriz karakterli oldum.
Heh, Doruk'u beklerken.
Aa, ben maymun edecektim. Doğru, evet. Hadi ben hazırım.
Tamam. Doruk gelene kadar bir amacı aldım. Ama karakterimi değiştireceğim. Cit olacağım.
King Kong'um ben.
Baba Fingo'sun sen.
Anne bunu yapıştırırım.
Benim
Hey day. King Dong.
Yapıştırırız gel.
Oy, emojilere bak.
Bak anne böyle yapıştır.
Hop. Nasılım, zıplamam iyi mi?
Çok kötü.
Bu arada şöyle bir video var. Karşına çıkıyor mu senin? Charlie ve Miko gaza gidiyorlar.
Buradayım gel.
Gazda kalabiliyorlar. Biliyor musun? Bu sayede birinci oluyorlar. Biliyor musun o videoyu?
Bilmiyorum.
Senle yaparız.
Çok şişti benim ya. Aşırı rahatsız.
Kaçıyorum.
Tuzlu mu dokundu ben anlamadım. O şey içince Evet.
Kaç.
Salak. Boku çıkartıyorlar.
Bundan kaçamam.
Bak Eylül'ün hastasını buraya koydum.
Hadi hadi. Doğayım çabuk da.
Mal gibi oturuyor anca.
Ben bundan mı kaçacağım?
Zaten birazdan herkes dağılır.
Aa, sen mi doğmuştun?
Benim de uykum geldi.
Biz otur.
Öldün mü? Nurix Get.
Yarın Ikea'ya gideceğim. Geleceğim mi?
Allah!
Geleyim mi? Bir ünitelere bakacağım. Alacak durumumuz yok da. Ölçülerinin ahşabını. Şey raf bakacağım.
Haydi koş koş koş.
O sarkan çiçekten bakacağım. Var mı?
Yeter.
Burada.
Bunlar istiyorsa Coşkun'la dursun hatta. Bunlardan annem de dursun.
Bence.
Adam atlıyor.
İki vuruşla ulti dolduracağım.
Çok fena rahatsız karnım. Gaz çıkarsam rahatlayacağım yani.
Bir de kendine
Abi.
Seni kötü Wukong.
Ama öteki de hemen onu söylemiş.
Ben Hulk da kötüyüm.
Ben kitleyeyim de ölüyorum.
Ben kitle oynuyorum.
Evet. Bence göreyim.
Karton kutu.
Ben de hepsi var.
Ne gücü aç kitin.
Baksana kulağına. Bakmayın çocuklar. Başka yer yok çünkü biliyor musunuz? Şu kadar.
Ha, şurada güçlendireyim Larry ve Lori'yi arkadaşlar.
Ben hazırım.
Var ne bunlar?
Güçlendir Larry ve Lori.
Ben de o sırada şöyle
annemler çekmiş.
Ha, aradın mı?
nefs şunu aç. Ege ben ay rütbesi atladım.
Bunlar terbiyesiz.
Ne güçlesi?
Annem de 10 lira yapışmasın ona.
Şöhret atladım.
Evet.
Ha.
Bir de bana diyor toplanırız ne olacak bir daha diyor. Ha tabii enayiydi millet.
Ha, çocuklu.
İnsan bir düşünür harcamıştır diye. Güzel oldu bak.
Tamam olsun olmasın.
Şöyle yapalım. Efsanevimizi de.
Ha şöyle var.
Bunu ölmeden.
Yine. Haydi sen karakter değiştir de başlayalım.
Ay pardon çocuklar. Kızlarım
Haydi o. Gücümü kullanıyorum. Haydi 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 haydi.
Hop.
Larry ve Lori ile ilk oynayışım arkadaşlar.
O zaman oynayalım. Bak orada. Level oldu ile ilk oynayışın sen sıfır.
Sıfır kafa zaten.
Kit bende. Kit'in niye kostümü yok? Kutuma gireyim mi? Kedi kutum var, görünmez oluyor. Ama sen görebiliyorsun. Öbürleri göremiyor. Bunun ultisi kendiliğinden doluyormuş.
Evet. Daha yanı mı oğlum?
Üstüne at, üstüne at diyecektim tam senin şeyin olsun diye.
Canım mı?
Kutuya girdim, göremiyor beni. Yok.
Çok görmüyorlar canım.
Hayır, görmüyor. Rastgele şeye basıp sıktığı için bana geliyor. Yoksa bulamam.
Ben bununla çok kötüymüşüm, onu öğrendim. Ben Sam'le oynayacağım.
Gözüm kapalı bir karakter.
Sen nerede?
Max mi? Connie Max olsun.
Emojilerimi de seçeyim bari bu sefer.
Ben de emojisi. El Bromlo takımının. Sprey. Ama ben ikisi de var. Ben hazırım.
Tamam, sprey. Ok spreyle. Ben Sam'le çok iyi oynuyorum. Gerçek Brawl Stars'ları bu Brawl Stars.
Arkadaşlar bu arada 2024'ünüz kutlu olsun tekrardan.
Evet.
Ben bunu 4 vuruşta kırıyorum. Hop. Konimek. Konimekleme zamanı. Konimek.
Ben öldüm.
Aa, go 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 go.
Kaç bence.
Kaçıyorum zaten.
Değmeseydi keşke.
Sıyırdı ya.
Neyse, üçüncü oldu.
Normal Brawl Stars'a geçiş yapalım mı?
Yok. Bu.
Şöyle bir etrafımızda dönelim. Normal Brawl Stars'ı ışın. Ama normal Brawl Stars'ta olan bir karakterini seç de.
Bir de kostümü.
Ama kostüm zor olur.
Benim sevmem mesela kostümü yok.
O zaman sen Sam'i yap. Kostümü olan bir karakterle geç. Ben Stu'yla geç.
Ben de Pem'le geçeceğim.
Senin Pem'in kostümü var. O zaman karakterle etrafımızda dönelim ve Brawl Stars'a geçelim. Dönelim bu. Aa, bence yetti ya, bakalım.
Oo, gel. Bakalım gerçi Brawl Stars'a gelmiş.
Evet gelmişiz zaten Doruk Pro.
Evet. 53 karakterim var, evet. Tamam, gelmişiz.
Evet lan, benim de 37 var. Stu'yu değiştirebilirim.
Senin niye o kadar az var sorabilir miyim?
Bu benim noob hesabım.
Hey, doğru. Arkadaşlar Doruğun Pro hesabını bilmeyenler bilmiyor zaten, kanallarda Pro hesabının videosu yok. <laughs>
Vardı bir tane de yüklenmedi.
Heh.
Bence bu videodan bu kadar olabilir ya.
Evet.
Ben de Stu'yu alayım bir dakika.
Beni de oynatsana sen. Bay bay yap. Bir dakika, bir dakika, yüzün gözükmüyor.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada bizi izlediğiniz için buradaki thank you yazısı size. Kanalımızı izliyorsanız bu thank you yazısını size ver.
Hadi görüşürüz ve ne?
Dur.
Ya hep dur diyorsun videomda da.
Ve Leon'u da seviyorsanız böyle kalp yorum yapın. Ve
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve görüşürüz.
dur dur dur.
Ay.
Şey. Noel Baba'nın gerçek olmadığına inanmayın. Noel Baba yalan diyorsanız bu kanala abone olun.
Hadi görüşürüz ve bay bay.
Bu arada